Herkese selamlar arkadaşlar. 45. hafta Spor Toto tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Artık yaz sezonu boyunca kanalımızda her çarşamba günü Spor Toto tahmin videomuz sizlerle beraber olacak. Yaz sezonunda Spor Toto'da biz de varız. Şöyle yazı bitirmeden bir tane 15 şöyle güzel bir ikramiyeyle inşallah bu videolarımızı taçlandıracağız. Bu haftada güzel bir bülten var. Kuzey Ligleri var, Brezilya Ligi var, Şampiyonlar Ligi ve Türkiye Kupası'nda da final karşılaşmaları var. Buraya da hem ufak şablonumuz olacak hem de geniş şablonumuz olacak arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda da aynı şekilde ilerleyeceğiz. Ufak oynayan dostlarımız için böyle 32 liralık ya da 64 liralık şablonlarımız olacak. Büyük oynayan dostlarımız için de 512 ve 1024 liralık iki tane farklı şablon olacak. Bu haftaki videomuzda 64 liradan oluşturdum ufak şablonumu, geniş şablonumu ise 1024 liradan oluşturdum. Dileyenler ufak şablonu doğrudan deneyebilir. Geniş oynayanlar da isterlerse şablonu alıp 1024 liralık şablonu değerlendirebilir ya da oradaki teklerimizi ya da orada sunduğumuz farklı alternatifleri değerlendirebilirler. Takdir sizlerin. Tabii ki bu videolarımıza beğenilerinizi ve yorum desteklerinizi bekliyoruz. Aynı zamanda ilk videomuz olması sebebiyle de bir skor sorusu soralım istedik. Türkiye Kupası finalinde pazar akşamı Fenerbahçe Başakşehir ile karşılaşıyor. Bu maçın skor tahminlerini videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Doğru tahmin eden bir arkadaşımıza Haziran ayının sonuna kadar WhatsApp üyeliğini hediye edeceğiz sevgili dostlar. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın dedikten sonra şöyle bir tahminlerimize gelelim. Fenerbahçe Başakşehir maçıyla başlayacağız. Maçlarımızı anlatırken hem ufak şablonumuza yaptığımız tercihi hem de geniş şablonumuza yaptığımız tercihi sizlere aktaracağım sevgili arkadaşlar. Evet, Fenerbahçe Başakşehir maçıyla başlayalım. Fenerbahçe son maçlar böyle bir sallantıda, Galatasaray maçında çok silik göründüler. Tabii ki onlar için de sezonun artık son karşılaşması ve buradan alacakları bir galibiyet, kupa galibiyeti, kupa zaferi onlar adına en azından sezon içerisindeki bir teselli olacak ama Başakşehir'i de yabana atmamak lazım diye düşünüyorum. Özellikle son iki lig maçında hem Adana Demir deplasmanında hem de kendi evinde oynadıkları Trabzon karşılaşmasında aldığı galibiyetlerle bence burada Fenerbahçe'ye bir gözdağı verdiler. Bu maçı ben 1-2 olarak değerlendirdim arkadaşlar. Hem ufak şablonumda hem de geniş şablonumda Fenerbahçe'nin favori olmasına saygı duymakla beraber Başakşehir'in de ben bu maçta şansı olduğunu düşünüyorum. Bir Başakşehir galibiyeti, özellikle de Toto'nun son karşılaşması bu maç güzel bir sürpriz olabilir. 1-2 şeklinde bu karşılaşmayı değerlendirdim. Manchester City Inter Şampiyonlar Ligi finali. Ben hep diyorum Manchester City bu sezon çok harika bir oyun, çok harika bir sistem ortaya koyuyor. Buraya kadar da çok güzel geldiler. Bayern Münih çok güzel geçtiler. Real Madrid'den geçen sezonun tabiri caizse intikamını aldılar. Etihad'da 4-0 gibi çok net bir skorla yendiler.
Premier Ligi kazandılar, FA Cup'ı kazandılar. Sıra Şampiyonlar Ligi'nde. Bence Şampiyonlar Ligi'ni de kazanacaklar ve Pep Guardiola artık Manchester City ile bu kadar yaklaşmışken ilk kez bu kupayı müzesine götüreceğini düşünüyorum. Bence haftanın en banko karşılaşması Toto'da bir şeklinde hem ufak hem de geniş şablonumda bu maçı değerlendirdim. Yanına başka bir tercih eklemedim. Ve Brezilya Ligi'ni de severiz. Oraya da yavaş yavaş giriyoruz. Tabii biz tahmin videolarımızda kornerlerini değerlendiriyoruz Brezilya'nın ama Toto'da taraf tercihleri var. Bu şekilde de gene başarılı tercihler yapacağımızı düşünüyoruz. Şimdi Coritiba Santos'a baktığımızda da burada Santos Coritiba'ya göre bir tık daha sanki formu iyi gibi duruyor. Coritiba henüz ligde galibiyeti yok. Ligin son sırasında ama özellikle iç sahada bir tık çırpınan tabiri caizse bir Coritiba var. Beraberliği alıyor ama kazanmakta zorlanıyor. Santos da deplasmanda kazanmakta zorlanan bir ekip. Dolayısıyla burada net bir favori çıkartmak zor. Beraberliğe bir adım daha yakın bir karşılaşma olarak görüyorum. Öncelikle 0 tercihim var. 0 tercihini de bozarsa ev sahibi Coritiba bozar diye düşünüyorum. Sezonun ilk galibiyetini Coritiba'dan izleyebiliriz. Bu yüzden 1 ve 0 olarak bu maçı değerlendirmeye aldım. Hem ufak hem de geniş şablonlarımda çift tercih yaptım bu karşılaşmaya. Atletico Mineiro Bragantino karşılaşması, burada da ev sahibi biraz favori. Özellikle son iki iç saha maçında çok güzel galibiyetler aldığını görüyoruz. Şöyle bir baktığımızda düzeltiyorum. İki iç saha maçı galibiyeti var. Arkasından iç sahada Palmeiras'la beraberliği var ki Palmeiras da ligin iyi takımlarından ama ev sahibi Atletico Mineiro'nun genel form durumu güzel. Son 5 maç 4 galibiyet 1 beraberlik, o da Palmeiras'a karşı. Rakibi Bragantino'da 5 maçlık bir kaybetmeme serisi vardı. Fluminense'ye kaybettiler son maç. Deplasmanlarda bir tık beraberlikler çıkartıyorlar ama burada Atletico Mineiro iç sahada bence net favori. Bu maçı da kazanmaya oldukça yakın görünüyor. Bu maçta bir tercihini yaptım ve ufak şablonuma tek olarak attım arkadaşlar. Ama geniş şablonda burada yerim müsaitti. O yüzden de birin yanına sıfırı da ekledim. Bragantino 4 deplasman maçında 3 beraberlik çıkarttı. Bir yenisini daha çıkarttı. Burada bir bombaya imza atabilir diye düşünüyorum. Geniş şablonumda 1 ve 0 olarak bu karşılaşmayı değerlendirdim sevgili arkadaşlar. <clears throat> Lider lidere geldik Brezilya'da. Botafogo Fortaleza karşısında lider iç sahada oynuyor. Çok iyi bir iç saha performansı olan bir takım Botafogo ve burada 5'te 5 yaptılar iç sahada. Rakibi Fortaleza ise biraz da beraberlikler alarak puanlar topluyor. Zor gol yiyen bir ekip ama Botafogo'nun ben etkili iç saha performansıyla burada rakibini mağlup etmesini bekliyorum. Bir olarak tercih yaptım burada. Hem ufak şablonumda hem de geniş şablonumda tek attım. Bence haftanın güzel tercihlerinden birisi olabilir. İç sahadaki galibiyet serisi bu maçta beraber 6'ya çıkar düşüncesindeyim ev sahibi Botafogo'nun.
Ve Corinthians Cuiabá karşılaşması yine Brezilya'da bir favori karşılaşma. Ev sahibi favori burada. İç sahada da henüz kaybetmeyen bir Corinthians var. Ama burada deplasman takımının da hani son 3 maçlık performansı güzel. 7 puan çıkarttılar. Deplasmanlarda 3 galibiyet aldılar son 4 deplasmanında. Bunlar biraz daha tehlike sinyalleri gibi geliyor. Corinthians bir tık favori. Burada ufak şablonumda bir tercihini tekli olarak değerlendirdim. Tek attım ama geniş şablonumda yine yeri müsait olduğu için burada bir sürpriz aramak istedim. 2 olarak aradığım sürprizi, eğer ki burada deplasman takımı Corinthians'ı yenmeyi başarırsa Toto'nun haftanın bombalarından birisi olabilir. Yakalarsak çok güzel bir ikramiye de gider Toto diye düşünüyorum. Dediğim gibi deplasman son 4 deplasmanın 3'ünü kazandı. Dikkat diyorum. Burada bir deplasman galibiyetini de ekledim. 1 ve 2 olarak geniş şablonumda bu maçı değerlendirmeye aldım sevgili dostlar. Cruzeiro Bahia deplasmanında karşı karşıya geliyor. Burada da gene nispeten iki tane formsuz takım karşılaşıyor sevgili arkadaşlar. Öncelikli olarak burada beraberlik tercihi öne çıkıyor. Bahia'da özellikle iç sahada oynadığı 4 maçın ikisini kaybetmedi. İkisini kaybetti ama kaybettiği takımlarda Flamengo ve Botafogo, yani ligin iyi takımları, bunu göz ardı etmemek lazım. Burada ev sahibi kendi evinde biraz, biraz daha dirençli görünüyor. Cruzeiro'nun da deplasman performansı fena olmasa da sıfırı bozarsa bence ev sahibi bozar. O yüzden de burada 1 ve 0 tercihlerine gittim. Hem ufak şablonuma hem de geniş şablonuma burada bu iki tercihi yazdım. Cruzeiro'nun galibiyet ihtimalini biraz düşük görüyorum bu karşılaşmada. Devam ediyoruz. Brezilya'nın son maçı Amerika MG Atletico Paranaense karşılaşması. İşte bu da haftanın zorlu karşılaşmalarından birisi. Bana göre kapamalık da bir maç olabilir. İki takım da form grafiği fena değil. America Mineiro iç sahada son iki maçını kazandı. Bu önemli bir artı onlar için. Atletico PR'de genel form durumu güzel. Son 6 maç 4 galibiyet tatminkar. Ama onlar da biraz deplasmanda sıkıntılılar. Burada iki tarafı da gidip gelebilecek bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Atletico PR'nin henüz ligde beraberlik almadığını da böyle bir data olarak belirteyim. Gene ev sahibi de sadece bir beraberlik çıkmış maçlarında. Dolayısıyla burada ben iki tarafa da gidip gelebilecek bir karşılaşma olarak gördüğümden 1-2 olarak bu karşılaşmayı değerlendirdim. Yine ufak şablonumla geniş şablonuma 1-2 olarak bu karşılaşmayı aldım sevgili arkadaşlar. Finlandiya'da Helsinki karşılaşması. Burada da Helsinki bültenin en favori karşılaşması arkadaşlar. %70'in üzerinde Helsinki galibiyetine oynanırlık var. Dolayısıyla bu maçı bir defa bir sadece bu yüzdelerden dolayı bile dikkat çekelim. Burada olası bir sürpriz Toto'yu patlatabilir. Burada Helsinki'de ligde son 3 maçını berabere bitirdi. Hücumda zorlanıyor, gol atmakta zorlanıyor.
Rakibi de özellikle son haftalarda puan ve puanlar toplamaya başladı. Savunmada biraz daha iyi görünüyor. Özellikle bu Helsinki'nin son karşılaşmalardaki hücumdaki etkisizliği bu maçta da sürerse burada bir beraberlik de izleyebiliriz diye düşünüyorum ve haftanın bombası olabilir. Dolayısıyla Helsinki galibiyetini yazalım ama yanına da mutlaka bir 0 ekleyelim. 1 ve 0 olarak bu maçı geçelim. Ben hem ufak şablonumda hem de geniş şablonumda 1-0 olarak bu karşılaşmayı geçtim. Finlandiya'da geldik Lahti Haka karşılaşmasına. Bence Toto bülteninin en zor karşılaşması arkadaşlar. 3 sonuca da açık bu karşılaşma. İki takım da formsuz görünüyor ama Haka'nın son 4 deplasmanın 3'ünü 2 ve üzerinde gol yiyerek kaybetti ve o maçlarını da bir kurcaladım şöyle bir. Orada performansları zayıf. Bundan dolayı ben Haka'nın kazanma ihtimalini bir tık daha düşük gördüm ve 1-0 olarak bu karşılaşmayı geçmek istedim. Burada hem ufak hem de geniş şablonumda 1-0 olarak bu maçı değerlendirdim. Ama Haka da kazanır mı? Kazanır söyleyeyim, bu karşılaşma biraz zor duruyor sevgili arkadaşlar. Şöyle devam edeceğiz. Açalım. Nerede kalmıştık? Haka geçtik. AIK Solna Elfsborg karşılaşmasındayız sevgili arkadaşlar. Burada AIK Solna özellikle kendi evinde bir tık daha iyi performans gösterdiğini, beraberlikler topladığını söylemek lazım. Son 3 iç saha maçını berabere bitirdi ama Elfsborg da gerçekten çok formda bir dönemden geçiyor. Üst üste galibiyet serisi vardı. 8 maç kazandı üst üste. Arkasından iç sahada Djurgårdens'la 1-1 berabere kaldı ki o beraberliği de mazur görmek lazım ki Djurgårdens ligin kuvvetli takımlarından birisi. Ben burada Elfsborg'un bu iyi formuyla deplasmanda AIK'yı mağlup edebileceğini düşünüyorum. Ufak şablonuma 2 tercihini tek attım arkadaşlar. Elfsborg galibiyeti bekliyorum. Geniş şablonumda ise yerim uygundu. 2'nin yerine 0'da ekledim. 0 ve 2 olarak böyle bir tercih yaptım. Onun da sebebi özellikle AIK'nın kendi evinde biraz daha zor gollemesi, puanlar, beraberlikler toplaması bu maçta Elfsborg'u durdurursa ancak bir beraberlikle durdurabilir diye düşündüm. İsveç'te geldik diğer maçımıza, aynı zamanda Toto bülteninde 12. karşılaşması arkadaşlar. Son 4 maçımız kaldı. Sirius Göteborg'la karşı karşıya geliyor. Burada da iki takımın da mevcut formu çok tatminkar değil gibi görünüyor ama ev sahibi Sirius son 2 maçını kazandı ligde. Bir tık onlar artı da görünüyor. Göteborg'da ligde son 2 maçını kaybetti. 3 maçlık beraberlik serileri son buldu Göteborg'un ve gene deplasman performansı olarak Göteborg biraz vasat görünüyor burada. Bu sebepten ötürü Göteborg'un kazanma ihtimalini bir tık düşük görüyorum. Bu maçta 1 ve 0 tercihinin yeterli olmasını bekliyorum. Ufak ve geniş şablonlarımda yine 1 ve 0 olarak bu karşılaşmayı değerlendirmeye aldım sevgili arkadaşlar. Ve Djurgårdens Norrköping haftanın bana göre banko karşılaşmalarından birisi. Bu maçı ben hem geniş hem de ufak şablonumda tek geçtim arkadaşlar. Djurgården iç sahada muhteşem bir serisi var. 6'da 6 yaptılar. Harika gidiyorlar. Norrköping de ligde son 3 maçını kaybetti ve bir düşüş eğilimi gösteriyor. Burada Djurgårdens kendi evinde Norrköping'i mağlup etmeli ve haftanın sığınılacak limanlarından birisi olarak gördüm bu karşılaşmayı. Bir tercihine gittim. Hem ufak hem de geniş şablonumda tek attım bu karşılaşmayı. Norveç'teyiz. Son iki maçımız Norveç'te programımızı bitiriyoruz. Sarpsborg Viking. Yine burada da Sarpsborg da Viking'de gollü karşılaşmaları oynuyorlar. İki takım da aslında iyi formaya gidiyordu. Sarpsborg son maç Tromsø'ya kaybetti deplasmanda ki Tromsø'da ligin iyi takımlarından şu anda 3. sırada iyi bir form gösteriyor. Viking'de hem Molde hem de Bodo karşısında farklı gollerle kalesinde gollü görerek kayıplar yaşadı. Burada Sarpsborg Viking'e göre bir tık daha avantajlı görüyorum ben ve 1 olur diyorum bunu. <clears throat> Ufak şablonuma 1 olarak tek tercihe gittim. Geniş şablonumda ise yine Viking galibiyetini yazmakta fayda gördüğümden 1-2 tercihini gittim burada. 0 tercihini biraz da arka planda tutuyorum. Geniş şablonumda bu maçı 1-2 olarak değerlendirdim sevgili dostlar. Ve geldik programımızın son karşılaşmasına. Norveç'te bitiriyoruz. Brann Lillestrøm yine benim bu sezonki favori takımlarımdan birisiyle programımızı sonlandıracağız. Brann iç sahada özellikle benim çok tuttuğum bir takım, videolarımda, tahmin videolarımda da bunu söylüyorum. Bu sezonda kendi evinde 5 maçta 4 galibiyet çıkarttılar. Bir beraberlikleri var. Ligde de 3 maçlık bir galibiyet serisi yakalayıp ikinci sıraya oturdular ve lider Bodo'yu takibe aldılar. Lillestrøm'da iniş çıkışlı olan bir performans olan bir takım. Deplasmanlarda sonuç deplasmanında her ne kadar iyi sonuçlar alsa da ben bu deplasmanda şanslarının biraz düşük olduğunu düşünüyorum. Brann da yine haftanın güvenilir tercihlerinden birisi olmalıdır diye düşündüm ve bir olarak bu maçı da hem ufak hem de geniş şablonumda tek attım arkadaşlar. Brann'dan bir galibiyet bekliyorum ve bu şekilde de tahminlerimizi sonlandırmış olduk. Toplam 15 karşılaşmaya tahmin verdik. 64 liralık ufak bir şablonumuz var. Onu önerdik sizlere. 1024 liralık da geniş bir şablonu önerdik. Tercihler sizlere kalmış sevgili dostlar. Şansımız bol, bahtımız açık olsun. İlk Spor Toto videomuzda inşallah güzel sonuçlar alacağız. Neden olmasın diyelim, 15'te 15 şöyle bir 500 bin lirayı neden götürmeyelim? İnşallah başarırız diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlaka ama mutlaka bir beğeninizi rica ediyorum arkadaşlar bu videoda. Şöyle yorum desteklerinizi de bekliyorum. Tabii ki kanalımıza abone olmadan hala videolarımızı takip ediyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanalda hem video tahminlerimiz, iddaa tahminlerimiz hem de Spor Toto tahmin videolarımız aralıksız devam edecek. Belki yaz sezonunda yeni içerikler de ekleyebiliriz. Şu an üzerinde çalışıyorum. Yakında da kesinleştirdikten sonra duyurularını yaparım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şansınız bol, tekrardan bahtınız açık olsun. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.